Meşe palamutu nedir? Palamut meşesinin, uzunca fındığa benzeyen, tanence zengin, bir yüzük içinde oturtulmuş olan meyvesi. Palamut meşesinin meyveleri üç santimetre kadar uzunlukta silindir şekilli, açık kahverenkli ve buruk lezzetlidir. Palat, pelit, palıt gibi isimlerle de bilinir. Esas olarak palamut, pelit ve kadeh diğer adıyla kupula olmak üzere iki kısımdan meydana gelir. İki kısma birden palamut adı verilir. Pelit, silindirik şekilli, takriben iki santimetre uzunluğunda, ucu basık ve beyaz tüylüdür. Kadeh ise iki ila altı santimetre çapında olup, üst kısmı tırnak, trillo, denilen, üzeri tüylü, uzun, kalın ve kıvrık veya yatık çıkıntılarla örtülüdür. Palamut meşesinin meyveleri iki senede bir olgunlaşır. Olgunlaşma Eylül ve Kasım aylarında sona erer. Fakat olgunlaşma fazlalaştıkça kadeh ve tırnaktaki tanen miktarı azalacağından, palamutlar tam olgunlaşmadan Ağustos-Eylül ayları arasında toplanır. Palamut meşesi ağacı beş ila on yaşından itibaren meyve vermeye başlar. En çok ürün yirmi beş ila otuz yaşlarında alınır. Bir ağaçta ortalama olarak yirmi beş ila elli kilogram ürün alınmakla beraber, yetişme ortamına göre bu miktar değişebilir. Kurutma ile palamut, ağırlığının yüzde kırkını kaybeder. Pelit, meyvenin ağırlığının yüzde otuzunu, tırnak ise yüzde yirmi beşini teşkil eder. Kullanıldığı yerler, meyveleri gallik tanen taşır. Tanen miktarı pelitte yüzde altı ila on, kadehte yüzde yirmi yedi virgül beş, tırnakta yüzde otuz dört ila elli arasındadır. Ayrıca meyvelerde şeker de bulunur. Pelitte yüzde dokuz, olgun olmayan palamutta yüzde dört virgül üç, kadehte yüzde iki virgül yedi şeker vardır. Taze veya kavrulmuş meşe palamutları ishal durdurucu olarak kullanılır. Ayrıca hayvan yemi olarak da yer yer kullanılır. Kabuğu soyulduktan sonra kavrulmuş olan palamut, toz edilerek kahvesi yapılabilir. Tatlandırılarak midevi ve ishal durdurucu olarak istifade edilir. Boya ve deri sanayinde de kullanılır. Ticareti, palamut kaba, tırnak, un veya hülaza halinde ihraç edilir. Memleketimizin başta gelen ihraç ürünlerindendir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza destek olmak için, beğen butonuna basmayı, yorum yapıp abone olmayı unutmayın.